Bir diğer gündem başlığıyla devam etmek istiyorum. Evet, gençlerin sınav problemi.
Heh.
Üniversite sınavı da yaklaşıyor biliyorsunuz. Sınav problemiyle ilgili Gencer Bey, var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Efendim şimdi e, bu konuda yani grafiklere baktı. Yani aslında zaten hani yani girecekseniz girin beyefendi. Niye şey, şey yapıyorsunuz, hareket yapıyorsunuz? Girecek misiniz?
Ha yok, ben lise mezunuyum. Bu konuda benim bilgim yok.
Hayret. Hayret, gerçekten hayret. Bakın. Evet, bakın. Sınav sistemi gerçekten zorlayıcı olmaya başladı. yirmi soruda kaç net çıkarabilir diye bakıyoruz insanlara. İki buçuk net çıkıyor ya. Ve bu net oranı gitgide de düşmeye başladı.
E yeter ya, iki buçuk, yirmi soruda iki buçuk net yeter. Matematikte.
Nereye yetiyor ya beyefendi? İki buçuk netlere ne gideceksiniz? İnsanlar yurt dışında uzaya, aya gidiyor. Biz bu puanlarla nereye gideceğiz?
Bir şey sorabilir miyim? Uzaya giden ilk canlı kim? Kim?
Köpek, layka.
Köpek Layka.
Evet.
Köpek Layka üniversite sınavında kaç net yaptı? Bana bunu söyler misin? Kaç net yaptı? Bak, hayır, evet ya da hayır. Evet ya da hayır, lütfen.
Ya buna nasıl evet ya da hayır diyeyim?
Kaç?
Kay.
Kaç net yaptı? Evet ya da hayır, çok uzatma. Tamam, kırmızı mı mavi mi?
Mavi.
Ne alakası var cevabın, sorunun, sorunla ne alakası?
Ne alakası? Sorun ne alakası var zaten?
Ben kaç net yaptı diyorum, mavi diyor. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bakın.
Müslüm Bey lütfen demagoji yapmayın. Bakın zaten Gencer Bey insandan bahsediyor.
Aynen öyle. Benim bahsettiğim de buydu zaten. Gençlerimizi heveslendirmemiz lazım. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Bakın, bakın. O konuda da benim bir tane bir önerim var. Hatta bir söylemim var. Ay'a falan gidilmedi.
Kesinlikle çok doğru biliyor musun? Ay'a gidilmedi.
Evet.
Bakın kesinlikle. Ay'a gidilmiş olsa bunun önü açılırdı.
Doğru.
Herkes bir gider gelirdi. Var mı aramızda Ay'a giden? Ay'a giden bir tanıdığı olan var mı?
Benim yok.
Benim akrabam şu an Ay'da diyen var mı mesela? Benim benim eltim şu an Ay'da var mı? Yok. Demek ki neymiş? Gidilmemiş.
Ee, aya ayak basan ilk insan Neil Armstrong. Sene bin dokuz yüz altmış dokuz. Yanlış mıyım?
Demek ki gidilmiş. Bunu bu kadar konuşmanın, tartışmanın bir manası yok. Ay'a gidilmiş.
Ama yani gidilmedi diyen sizsiniz zaten.
Kim dedi onu?
Az önce siz söylediniz.
Ben az önce Ay'a gidilmedi mi dedim?
Evet.
Hayır, ben asla öyle, benim ağzımdan asla öyle bir kelime. Kanıtlarsanız şerefsizsiniz. Kanıtlarsanız şerefsizsiniz.
Ama kanıtlarsa şerefsiz siz olacaksınız.
Ben de öyle biliyorum.
Ya bakın Allah'ın, bak Allah'ın böyle bir şey, lütfen bak bu konulara girmeyelim. Bu konulara, ya tamam hadi gidildi. Gidilmedi de hadi diyelim ki gidildi Ay'a. Ya bunun kime ne faydası var? Abi söyleyin ya.
Ya ne demek ne faydası var ya? Öyle bir konuşuyorsunuz ki şimdi yani. Ne demek ne faydası var? Uzay bilimi için çok önemli keşifler bunlar ya. Yakında Mars'a da gidilecek.
Ee, Mars'a gidilmez.
Sebep?
Öyle dümdüz muhalefet ben ondan dolayı. Hodri meydan!
Bakın, gezegen falan bunlar tamam. Dünyamız kadar güzel bir yer var mı? Ben Mars'a gideceğim. Ben bayramda koya gidemedim koya. Bayramda ben koya gidemedim ben. Bayramda koya gidemedim. Mars'a gidecekmiş. Ya gezegen, dünya kadar güzel gezegen var mı? Gezegen diyor. En iyisine göktaşım girsin.
Ya ama Üstün Bey gerçekten ağzınızın ortasına çakacağım şimdi bir tane.
Gerçekten mi? Hoşuma gider. Bir düşünün.
Ee, buyurun Gencer Bey.
Ya bu bakış açısıyla olmaz ki. Bakın gerçekten söylüyorum. Biz gençleri bilime heveslendirmemiz lazım, teşvik etmemiz lazım. Bunlar önemli konular ya.
Yani şimdi çok da gerekli mi bilemedim. Bilemedim. Sonuçta ben telefonuma e, yapay zeka indirdim. Sonuçta ne sorsam cevaplıyor değil mi? Hoş meydan!
Kesinlikle doğru.
Evet.
Yapay zeka.
Evet, tam da bu konuda, bu konu da çok önemli. Gerçekten son dönemde çalışmamız hep var.
Bir çalışmanız mı var?
Hazırladım zaten. Ee, bu son dönemde gençlerin bu e, telefon bağımlılığı giderek artıyor biliyor musunuz? Gitgide insanlar, gençler telefon bağımlılığı artarken özellikle, bakın burada yeni bir tablo getiriyorum. Hı hı. Geoffrey Hinton'ın demesine göre beyefendi diyor ki, bu Nobel ödüllü bir bilim adamı, İnsanlığı ele geçirecek olan şey yapay zeka diyor.
Hı hı.
Bakın.
Siktirsin ya. Ne biliyor da ne konuşuyor? Bırak ya Nobel ödülü. Ne biliyor da ne konuşuyor abi ya?
Abi ne demek ne biliyor? Adam Nobel ödüllü diyorum. Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Ya bırak yapay zeka insanlığı ele geçirecekmiş ya. <laughs> Ya lütfen yapmayın. Bakın. Diyor ki makineleri bizi diyor ele geçirip makineleri bizi ısıracak. Ya benim evdeki tost makinesi beni nasıl ele geçirebilir sorarım size. Tost makinesi ne yapacak? Ekmek kızartırken elimi mi kapacak? Yapay zeka. Bilemedim ha.
Şimdi bakın. Bakın bizim e, yıllar evvel bu konuyla ilgili bir araştırmamız olmuştu. Fakat asla ve kata dikkate alınmadı.
Ee, öyle mi? Neydi araştırma konusu?
İşte yıllar evvel yaptığımız için unuttuk. Ha! Varsa ben hatırlarım diyen, çıkıp biz tekrar araştırırız diyen varsa çıksın. Hodri meydan!
Bu arada ben yapay zeka tarafından ele geçirildim. Yani telefonu elimden bırakamıyorum.
Yalnız Hanedan Hanım, telefonu elden bırakamayın. Yapay zekayı siz ele geçirmiş oluyorsunuz. Orada şey olur.
Doğru.
Ya neresi doğru hanımefendi? Ne diyorsunuz ya? Ya siz gazetecisiniz ya. Biraz sorgulasanıza ya. Elinizde telefonla çıkıyorsunuz bütün programlara. Biraz oradan bakın. Araştırın.
Ben buradan oyun oynuyorum.
Allah'ım ya sabır ya ama. Allah'ım sabır lütfen.
Sana hakaret davası açacağım.
Ne? Ben hakaret etmedim ki size.
Olsun, ben bir ara sana dava açacağım, sen de bir ara edersin. Sen unutma, et ama.
Tamam, lütfen, lütfen konumuza tekrar ben dönmek istiyorum. Ee, neydi konumuz tam olarak konu?
Tabii. Konu ne?
Ne?
Konu ne ya? Biz ne konuş? Bu konu araştırırsın. Hodri meydan! Hadi bak.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya bir konuyu da siz mi araştırsanız acaba? Her topu üzerinizden atıyorsunuz. Araştırın siz de.
Yo ben araştıramam. Ben muhalefetim oğlum. Bana ne?
Bu arada Nobel ödülüyle ilgili de çeşitli spekülasyonlar yapıldı. Ben de yaptım bizzat kendim olarak. Yanlış mıyım?
Yanlışsın.
Oh, ay çok teşekkür ederim. Aslında arkadaşlar sabahtan beri soruyorum yanlış mı? Ya çok teşekkür ederim. Söylediniz sonuçta biri söyledi yani bana bunu. Çok sağ olun.
Dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Sen de yanlışsın, sen de, sen de, sen de yanlışsın. Hepiniz yanlışsınız ya. Ya biz buraya gençlerin sorunlarını konuşmaya geldik. Gençler dışında her şeyi konuştuk ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani hiçbir konuda fikriniz yok ama her konuda bir zikriniz var ya. Ama hata bizde. Hata bizde. Çünkü bizler, bizler fakirin derdini zenginle konuşuruz, işçinin derdini patronla. Çünkü hata bizde ki bizler kadının derdini erkekle konuşuruz, gençlerin derdini de yaşlılarla. Ya ne zaman düzeleceğiz ya? Ne zaman? Ne zaman düzeleceğiz? Düzeleceğiz mi? Düzeleceğiz mi?
Ne oldu şimdi ya?
Dört yanlış, bir doğruyu götürdü. Herkese iyi akşamlar.